Alkmaar maçında yaptığımız hatalara bakalım. İlk pozisyon top Davinson'da. Davinson ileri kafasına göre topu atıyor. Top da dışarı çıkıyor. Bir pas yapayım, pasla çıkayım, pas oyunu yok. Burada prese gidiyoruz. Sahaya dizilişimize bakın. Sara nerede duruyor? Burada olması gereken Torreira nerede? Yok. Kaleci uzun vurdu. Presi adam adama da yapmıyoruz. Alan olarak da yapmıyoruz. Kaleci kullandı topu. Davinson'a bakın. Topu vuruyor. Kime gidiyor? Rakibe. Davinson Sanchez bunu her zaman yapıyor. Kafa vuruşlarını her zaman rakibe doğru atıyor. Sahaya iyi dizilemediğimiz için kafa topunu vurdu. Orta saha bomboş. Adam rahatça sağ üstü oynuyor. Sonra adam topu sürüp vuruyor. Topla dışarı çıkıyor. Bir de adamlar nasıl pres yapıyor bakalım. Adamlar çok güzel bir şekilde dizilmiş. Günay topu Cuesta'ya atıyor. Mertens'in adamı pas atılırken Cuesta'ya doğru gitmeye başlıyor. Cuesta topu kaybetti. Bakın Mertens'in üstündeki adama hemen alanı doldurmuş. Biz nasıl yaptık? Hiç geri koşmadık. Alanları kapatmadık. Adam burada topu sürdü. Davinson'un bacaklarının arasından topu attı. Rize maçında da aynısı oldu. Zaten hep aynısı oluyor. Bütün toplar Davinson Sanchez'in bacak arasından geçebilir. Adam attı. 10 numarada vuruyor. Günay kurtarıyor. Davinson yine topu çıkaracak. Bakalım ne yapıyor? Vuruyor ileri. Top gitti. Herkes kendi kafasına göre top oynuyor. Galatasaray böyle bir takım olmuş. Yine pres yapıyoruz. Bakın şimdi. Kaleci sağa attı. Adam uzun vuruyor. Şimdi ileridekiler adam adama savunma yapıyor. Arkadakiler alan savunması yapıyor. Bu böyle olmaz. Zaten burada görüyorsunuz. Sara nerede? Adamı nerede? Adam uzun oynadı. Yeler kafa topuna çıkmadı. Adamı bıraktı. Burada Sara'nın arkasında bir adam var. Bu adam kimin? Ya Davinson ya Sara. Ama ikisi de adama gitmiyor. Adam topu aldı. Sola oynadı. Buraya bakalım. Barış kendi adamını takip ediyor. Her zaman bunu yapması lazım. Adam pası atıyor. Bakın. Davinson Sanchez offside'ı bozuyor. Ama ne yapıyor? Hakeme diyor ki offside'ı neden vermiyorsun? Abi adam bunu bile göremiyor. Adam senden geride. Offside değil yani Davinson. Top taca çıktı. Bakalım şimdi. Adamlar tacı kullanıyor. Sol bekleri. Kimin adam bu? Barış'ın. Top içeri geldi. Abdülkerim uzaklaştırdı. Barış'ın adamına bakın, 18 numara sol bek. Topu aldı, içeri verdi. Barış nerede? Burada duruyor. Ne yapması lazımdı? 18 numaraya kovalaması lazımdı. 10 numara tekrardan 18 numaraya veriyor. O da içeri gönderiyor. Abdülkerim müdahale yapıyor. Nasıl olacak şimdi? Bu takımla sen nasıl kazanmayı düşünüyorsun? Bek takibi önemli. Adam takibi önemli. Herkes kendi adamını takip etmeli ama yok. Top Torreira'da. Torreira sola verdi. Jelert de Salah'ı atıyor. Bakın Torreira ne yaptı? Boş alana kaçtı. Topu aldı. Hep bunu yapmamız gerekiyor. Burada bekliyor. Buraya gelse, oyun kurulumuna yardımcı olsa çok daha rahat bir şekilde hücum yapacağız. Ama o sadece ileri gitmeyi düşünüyor. Sara tekrardan topu Torreira'ya attı. Torreira topu çeviremedi. Burada topu çeviremeyebilir ama Mertens ya da Osimhen'den biri iki adım önde olsa Torreira topu kolaylıkla onlardan birine atabilir. Ama bizim oyuncularımız bekliyor, gelmiyorlar. Top Sara'da, Sara topu Jelert'e atıyor. Bakın Jelert gelmiş. Oyun kurulumunda boşa çıkmış. Jelert topu alıyor. Salah'ı oynuyor. Salah'ya bakın buradan orta açıyor. Orta böyle açılmaz. Duran sabit adamın gol atması çok zordur. Burada ne yapması lazım?
Torreira boşta. Jelert gelip topu alabilir. Sara alabilir. 3 kişiyi de pas atabilir. Ama adam içeri orta açıyor. Bu futbolla olmaz. Açtı, top dışarı gitti. Korner. Davinson topu vurdu. Top Osimhen'de. Şimdi Osimhen'e ne yapması lazım? Mertens'e ya da arkasındaki Torreira'ya topu atması lazım. Bu adam topu sürüyor. Bakın şimdi. Sara, Cuesta ikisinin arkasında da adam var. Davinson'a bakın. Kendi adamını bırakmış. Alanı savunuyor. Normalde ne yapması lazımdı? Perat'ı savunması lazımdı. Ama savunmuyor. Adam topu sürdü. Sara'nın adamı içeri koşuyor. Ama Sara hiçbir şekilde offside'ı bozuyor. Offside'ı bozmasa bile zaten Davinson'un arkasından adam çok iyi bir şekilde çıkıyor. Belki offside'tir, belki değildir. Ama Davinson'un adamdan haberi yok. Herkes topa bakıyor. Abi adama bakmanız gerekiyor. Topu adama atacak. Ama bizimkiler sazan gibi topa bakıyor. Adam içeri attı. Davinson tabii ki de adama yetişemedi. Cuesta'ya bakın. Kendi adamı 28 numara. Yanında durmuyor. Koşmuyor geriye. Perit kimin adamıydı? Davinson'un adamı. Davinson içeri gittiğinde ne olması lazım? Sara'nın bu adamı alması lazım. Ama Sara geri koşmuyor. Adam içeri attı. Cuesta zaten koşmadı. Sara da hiç koşmuyor. Sara'nın adamı şutu çekti. Top döndü. Abdülkerim'den ileri doğru gitti. Poku vuruyor şimdi. Kaleci kurtardı. Top yine döndü. Bu sefer de Davinson kurtardı. İleride saçma sapan bir şut çektin ve geri koşmadın. Olanlar bunlar. Osimhen çok koşuyor. Abi çok koşmasının bir önemi yok. Doğru koşacak. Hücumu doğru yapacak. Osimhen'de bunlar yok. Kendi kafasına göre top oynuyor. Hiç kimse geri koşmuyor. Bakalım şimdi. Top çıkarıyoruz burada. Barış Alper'in önüne bakın. Barış Alper'le hakem arasına bakın. Bomboş. Burada en az bir kişinin olması lazım. Mertens ve Osimhen'in buraya gelmesi lazım. Eğer topu çıkarmak istiyorsak. Topu Cuesta aldı. Adamı geçti. Barış diyor ki adamı at. Attı. Adamlar alanı çok güzel bir şekilde savunuyor. Ne yapması lazım? Bizimkilerin geri gelmesi lazım. Cuesta attı. Mertens yetişemedi tabii ki de. Osimhen'e bakın ileride. Hiç oyun kurulumuna yardım etme falan yok. Pası çıkarmak istiyorsak 11 kişinin de bizim sahamızda olması lazım. Bir sonraki pozisyona bakın şimdi. İleri koşmaya çalışıyor. Burada gelse topu alsa çok kolay bir şekilde oyunu kuracağız. Sara topu sürdü. Osimhen ileri gidiyor. Sadece iki adım geri gelse, topu alsa Jelert'e verse, Jelert Salah'a verse, ileri gittin tekrardan koştun, Salah'ı sana pası attı, gol. Ama yok. Sara topu Salah'a attı. Adamlar faulü yaptı. Burada presi yapıyoruz. Topu Torreira kaptı. Top Salah'ydı. Bakın şimdi Osimhen'e. İleri gitmedi, durdu. Topu aldı. Salah'a verdi. Salah'ı da şutu çekti. Kaleci kurtardı. Bu kadar basit. Oyun kurulumuna Osimhen'in yardım etmesi gerekiyor. Başka türlü hücum yapamazsın. Mertens topu attı. Osimhen açıp da gol atmamızı bekliyor. Ne yapması lazım? Sara'ya tekrardan geri vermesi lazım. Açıyor. Adamlar ön direkte topu karşılıyor. Bari ön direğe koşun, ortaları öyle açın. Osimhen her zaman adamın arkasına koşuyor.
Böyle olmaz. Top Davinson'da. Burada oyun kuruyoruz. Davinson topu Abdülkerim'e attı. Bakın Sara geliyor topu almaya. Peki Abdülkerim ne yapıyor? Topu Barış'a uzun oynuyor. Ne gerek var abi? Yani sen buradan atacağın topu havadan, Barış da vuracak. Sonra bir şey olacak. Adamların arasından gidecek, gol mü olacak? Barış kafayı vurdu. Adamlar da karşıladı. Bakın şimdi Torreira topu almaya geliyor. Cuesta topu Torreira'ya attı. Torreira tekrardan topu Cuesta'ya attı. Cuesta Davinson'a dönüyor. Davinson bakalım şimdi. Top 11 numarada. 11 numara topu sol tarafa atıyor. 11 numara adamların forveti. Oyun kurulumuna gelmiş, yardım etmiş. Adam şimdi ortayı açtı. Bakın buraya. Ön direkte 2 kişi var. Eğer orta açacaksak. Pası veren 11 numara gidiyor, kafaya vuruyor. Adam sabit bir şekilde beklemiyor. Pası attı, içeriye koştu, kafaya vurdu. Tottenham Liverpool maçı. Top 66 numarada. İçeriye koşan adamı takip etme neden önemli? Burada bakalım. 66 numara ortaya açıyor. Bakalım şimdi buraya. Luis Diaz. İçeri doğru koşuyor. Arkasındaki adam 29 numaraydı galiba. Hiç koşmuyor bile. Adam ortaya açtı. Luis Diaz çok kolay bir şekilde golü attı. Orta sahalar nerede? Geride kaldı. Adamı kovalamadı. Adamı kovalamazsan golü yersin. Orta böyle açılıyor. Koşan adamı açılıyor. Eğer savunma yapmak istiyorsan da o adamı takip etmen gerekiyor. Golü yediler. Bu ilk gol. İkinci gole bakalım. Robertson ortaya açıyor. Burada 10 numaraya bakın. McAllister. İçeri doğru koşu atıyor. Bu adama hiç kimse karışmıyor. Ceza sahası içinde adam adama savunma yapmayı bilmen gerekiyor. Orta açıldı. Szoboszlai koşuyor. 8 numara sabit durmuyor, yine koşuyor. Bakın şimdi topa dokundu. 10 numaraya kimse dokunmadı. Adam kafayı vurdu, golü attı. Nerede orta sahalar? Hiçbiri geriye koşmadı. Orta açılırken sabit durmamak gerekiyor. Savunma yapmak istiyorsan da orta açılan adama koşman gerekiyor. Şimdi Cuesta topu ileri atmıştı. Top Mertens'e gelmemişti. Bakalım şimdi Mertens bunda var. Peki sonuç ne? Orta saha çizgisi arasına. Burada kimin olması lazım? Osimhen'in olması lazım. Ama yok. Salah'ı topu aldı. Çalım atmaya falan çalışıyor. Osimhen nerede? Geri gelmesi lazım. Ama ileride ne yapmıştı? Vurmuştu. Top adama gitmişti. Burada ne olması gerekiyor? Osimhen'in geri gelmesi gerekiyor. Ama Osimhen gelmiyor. Ama bu adam kral. Şimdi bakalım. Sara kafayı vurdu. Topu atmıyor Salah'ı. Topu tekrardan Torreira alıyor. Sara geldi, topu aldı. Abdülkerim'e verdi. Torreira bakın hemen boş alana koşuyor. Koştu. Salah'ı da sağ taraftaydı. Sol tarafa doğru gidiyor. Normalde nereden oynamamız lazım? Sol taraftan. Neden? Çünkü sol tarafta adamımız daha fazla. Topu adam sağa attı. Davinson'a geldi. Davinson burada ara pası deniyor. Ama top Mertens'e gelmiyor. Senin sol tarafta daha fazla adamın vardı. Sen sağ taraftan oynamayı tercih ettin. Burada bir hata var. Adamın az olduğu yerden oynadın ve topu kaybettin. Bu daha büyük bir hata. Adamlar şimdi topu sürüyor. Davinson gidiyor ama müdahale yapamıyor. Şimdi buraya bakalım. Barış ve yanındaki adam sol bek. Bir de ileriye bakalım Jelert'e. Jelert de en üstte. Zaten sen az olan yerden oynamıştın. Senin diğer oyuncuların düştü. Geriye de koşmuyorlar.
Davinson müdahale de yapamadı. Adam sol bekine verdi. Bakın Barış'a, koşmuyor. Sol beki ilerledi. Jelert nerede? Üste adamını hemen aldı. İlerideki 5 oyuncu da geri koşmadı. Cuesta'nın adamı kim? Perit. Ama adam Perit'e gitmiyor. Perit'i bırakıyor, topu izliyor. Çünkü top daha önemli. Burada adam sola oynadı. Abdülkerim çizgiyi bozuyor ama çizgiyle bir alakası yok zaten. Davinson adamını atıyor. Bakın sol bek nerede? Barış nerede? Sol bek topu geri çekti. Sara'nın adamı kim? 23 numara. 18 numara Sara'nın adamını attı 23 numaraya. Sara nerede? Yok. Zaten Torreira ve Szalai de gelecek daha. Adam topu alıyor. Burada şut çekiyor. Adamın burada 4 tane seçeneği var. Önündeki adam oynayabilir. Sağ bekini oynayabilir. Sağ kanadını oynayabilir. Bir de şut çekebilir. Burada en kötüsünü yapıyor, şutu çekiyor. Burada sağ kanada verse golü yedin. Önde saçma sapan bir oyun kurulumu yaptın, kaptırdın, arkada pozisyonu yedin. Bu kadar basit. Herkesin koşması lazım ve oyunun doğru yerde kurulması lazım. Orta sahada topu kaybediyoruz. Adam Cuesta'nın adamını atıyor. Bakalım buraya Barış'a. Sol beki takip ediyor. 23 numara Cuesta'yı geçiyor. Davinson'un adamını oynuyor. Bakın Davinson geride. Zaten ileri bakarsanız bizim oyuncularımız yine geri koşmamış. Rakip takım oyuncularına yetişememiş. Aradan atıyor. Barış'ın savunması gereken adam içeri koşu atıyor. Barış ona koşmuyor. Sara da kendi adamına koşmuyor. Bakın çizgi halinde bir boşluk var. Bu şekilde defans yaparsan zaten yenilgi kaçınılmaz oluyor. Adam 18 numaraya attı, vurdu. Günay çıkardı. Neredesiniz abi? Takım komple kötü. Torreira topu Barış'a attı. Barış topu alamadı. Topa Davinson müdahaleyi yapıyor. Bakın Cuesta nerede? İleri gitmiş. Top şu an Barış'ta. Ama Barış hızlı hareket etmediği için, topu beklediği için top kaybı yapıyor. Cuesta'ya bakın. Hala ileride. Davinson tekrardan topu kapmaya çalışıyor ama bacak arasını yiyor. Perit burada koşuyor. İleri bakın. Güzel kardeşim Cuesta benim el kaldırıyor. Geriye koşma gibi bir amacı yok. Perit topu sürdü. Torreira müdahale yapamadı. İçeri attı. Jelert müdahale yaptı. İleride saçma sapan topu kaybediyorsunuz. Böyle sıkıntı yaşıyorsunuz. Top Salah'da. Burada Cuesta'ya bakın şimdi. İçeri koşuyor. Kardeşim benim forvet olmak istiyor. Salah'ı Mertens attı. Mertens tekrardan içeri oynuyor. Salah'ı ortaya açacak. Bakın Cuesta nerede? Forvet'te. Şimdi burada topu kaybetsen golü yiyebilirsin. Senin sağ bekin gol atmaya gitmiş. Salah'ı ortaya açıyor. Barış vuruyor. Kaleci de kurtarıyor. Davinson topu Cuesta'ya atıyor. Cuesta Salah'ı oynadı. Bakın içeri gidiyor Cuesta. Güle güle. Salah'ı tekrardan topu Davinson attı. Cuesta hala geri gelmiyor. Osimhen'den bile önde. Bu adamı kim aldıysa tebrikler. Çok iyi bir oyuncu almışsınız. Davinson geriye oynadı. Torreira da sol tarafa oynuyor. Top Barış'ta. Barış alıyor. Buradan orta açıyor. Ne yapması lazım? Jelert'e ya da Torreira'ya topu atması lazım. Atarsa belki Salah'a da atabilir. Tabii ki de top kimseye gelmiyor. Adamlar topu karşılıyor. Cuesta'ya bakın ileride.
Top Davinson'da. Davinson çok kolay bir pası atamıyor. Şimdi prese gidiyoruz. Osimhen'in yaptığı prese bakalım. Defans kaleciye dönüyor. Osimhen direkt bodoslama prese gidiyor. Böyle bir pres anlayışı yok. Arkadaki adamını kontrol etmeden prese gidemezsin. Nasıl gitmesi lazım? Sol taraftan. Sağ beki kapatacak şekilde. Ortadaki adamı atarsa da zaten orta sahalarımız onu kapatır. Ama Osimhen'de böyle bir bilgi yok. Gidiyor direkt, adamlar sağ kanada atıyor. Bomboş zaten. Sağ bek topu aldı. Zaten buraya bakarsanız hem Barış hem Salah'ı sağ tarafta. Bunlar bizim kanat oyuncularımız. Kanatlarda olması gerekiyor. Kanatlarda olmadan pres yapamazsın. Şimdi senin orta saha oyuncun kanada prese gitmek zorunda kaldı. E zaten kimse adamları tutmuyor. Ne oluyor? Herkes boşta. Adam Jelert'in adamını attı. Jelert müdahale yaptı. Top rakibe geldi. Adam ileri oynuyor. Jelert'in adamı kalktı Poku. İleri doğru koştu. Jelert de onunla birlikte koşuyor. Bir tek koşan Jelert var. Koskoca takımda. Sorsan suçlu kim? Jelert. Geldi adam şutu çekti. Yetişemese bile adam koşuyor. Adamlar taçı kullanıyor. Bakın şimdi. Torreira uyudu. Arkasındaki adamı bıraktı. Top Peret'a geldi. Peret hemen kendi adamını oynuyor. Torreira'nın adamı boşta şimdi. Topu aldı. İyi kontrol edemedi. Abdülkerim kafayla vuruyor. Bakın buraya şimdi. Salay nerede? Arkasındaki sağ bek nerede? Vurdu. Top 28 numarada. Burada Torreira'nın ne yapması lazım? Kendi adamını kovalaması lazım ama kovalamıyor. Salah'ın ne yapması lazım? Kendi adamını yani sağ bekini kovalaması lazım. Ama Torreira adamını kovalamadığı için Salah'ı ona gidiyor. Adam sağa attı. Jelert de bir çabayla yattı yere. Topu belki kazanırım diye. Ama kazanamadı. Bakın şimdi Salah'ı nerede? Kendi adamı nerede? İleride sağ bek. Ona koşması lazım. Adam vuruyor. Top sağ beke geliyor. Sağ bek de golü atıyor. Salah'ı nerede? Geride kaldı. Sağ bek golü attı. Adam takibi önemliydi. Takip etmediler. Golü yediler. Bu kadar basit. Top Salah'ydı. Bakın Cuesta nerede? İkili forvet. Salah'ı topu sürüyor. Bakın gariban Jelert top almaya gelmiş. Takım o kadar kötü ki ama millet Jelert'e laf yapıyor. Cuesta nerede? İleride benim güzel kardeşim. Tebrikler. Çok güzel bir savunma oyuncusu almışsınız. İkinci yarıda sadece bir pozisyon göstereceğim. Dakika 62. Burada adamlar uzun vuruyor. Jelert mücadele ediyor. Topu alamıyor. Bakın şimdi buraya. Adam bomboş. Cuesta ile Metehan'ın ne yapması lazım? Hızlı bir şekilde koşması lazım. Aynı şekilde Kerem'in de. Jelert koştu, adama yetişemedi. İçeri orta açılıyor. Metehan'la Cuesta'ya bakın. Adamlar geri bile koşmuyor. Adam geldi vurdu. Günay çıkardı. Bir Jelert koştu, bir Abdülkerim. Diğer bu üçü nerede? Metehan, Cuesta ve Kerem geride kaldı. Bunlarla olmaz. Ama şimdi siz sanıyorsunuz ki geçen sene çok iyiydik. Bu sene bozduk. Evimizde oynadığımız Kopenhag maçına bakalım. Sadece bir tane pozisyon. Sol bek geliyor buradan. Ziyech prese gidiyor. Sol bek ileri oynadı. Nelson da bunu gördü. Adama doğru koşuyor. Zaten Torreira yanlış yere duruyor burada. Arkasındaki adama yakın durması lazım. Kerem Demirbay da kafasına göre duruyor. Adam içeri oynadı. Sol beke bakın şimdi. İçeri doğru koşu atıyor. Ne Ziyech, ne Torreira, Ne de Kerem Demirbay geriye koşuyor. Bakın şimdi attı. Top sol bekte. Sol bek topu aldı. 3 kişi koştu. Nelson, Angelino, Abdülkerim. Nerede Torreira? Nerede Kerem? Nerede Ziyech? Boey bile koşmuyor. Sol bek içeri attı. Adam da şutu çekti. Golü attı. Golü atan kimdi? Torreira'nın savunması gereken adam. Pası veren kim? Sol bek. Bu kadar basit. Her zaman aynı futbol. Türk takımları Avrupa'da başarılı olamaz.